Bismillah diyelim. Mehmet'im şimdi insan Allah rızası yoluna yani ikinci etaba geçtiği zaman haset ve nazardan kaçamaz genelde. Hiç unutma bunu. Çünkü insanoğlu hamdır, ham. Pişmemiş, kemalata ermemiş insan hamdır. Bunu anla. Tasavvufa girip de delalete, delalette ısrarla giden de hamdır. Namazı vardır. Diğerinden farkı namazı vardır, zikri vardır. Ama zihniyet hamdır. Zihniyet, zihniyet, inanç, itikat, kalpteki olanlar yani. Şimdi nasıl dünyada bir insan bir işe gidiyor değil mi? Ne yapıyor? İşine sadık da olsa bile nefis ne yapıyor? Diyor ki yükseleyim, yükseleyim, ilerleyeyim. Kariyer mi diyorlar, ne diyorlar buna? Ee, bu gavur milletinin işleri. Kariyer, kariyer. Heh. Tasavvufta da bazıları vardır öyle. Hizmet dümenine girerler. İlerlemenin peşinde, kariyer peşinde yani. Anladın? İşte bu hakikatler dışarı çıkmak zorunda Mehmet'im. Nasihat denen şey zaten dışarı çıkmazsa kalpte gelenler şeytandan gelir, hiç anlayamazsın. Ona Rahmani derler. Hatırla, esfeline nasıl düştüler emmareler? Bunu, bunu yaptılar. Kalbine geleni Rahmani, kalbine gelen ilhami, kalbine gelen hop geçmiş olsun esfelin. Unutma. Şimdi bu emmare kısmıyla esfelin kısmını düşünebiliyor musun? Kendilerince ilhamlılar. Esfelin öyle. Eminler, mutmainler. Şimdi senin gibi bir insanı böyle dinlediği zaman çözecek ya, illa çözmesi lazım. Yoksa uyanır, tövbe eder adam. Değil mi? Kaderinde ama esfelinlik var ya, ne yapacak biliyor musun? Muhakkak haset edecek. O kelimelerin içinden, bunların içinden illa bir şey bulacak. Ama şimdi doğru da ama işte bu yanlış diyecek. Halbuki e, sen zaten sana söylenen ne? Mutmain değilsin. Dost doğru yolda henüz değilsin. Bak burayı algılayamazlar. Dost doğru yolda olsalar bile insan, bunlar onları bilen inceler. Unutma bunları. Bunlardan doğan enerji hasettir. Kıskançlıktır. Bu, ama tabii bunun ilahi hikmeti de var. İlerlemen içinde bunları da unutma lazımdır. Öteki türlü, e, öteki türlü grup var. Emmare dediğimiz grup. Bunlar da haset ederler. Niye ederler? Hakikati işitmelerine rağmen Allah bunlara bir de hakikati okeylettiriyor. Dikkat et. Bak okeylettiriyor. Evet evet doğru söylüyorsun dedirttiriyor. Bunlar ama dönüyor. Bildikleri kendi inançlarına döndükleri zaman zekaya düşüyorlar. Akıl gittiği anda otomatikman düşün şöyle şimdi. Seni görse, seni işitse rahatsız olur. Rahatsız olur. Çünkü sen ona hakikati hatırlatıyorsun. Anladın mı bunu? Sen ona sultanı hatırlatıyorsun. Sen ona Allah'ı hatırlatıyorsun. Bak şu anda yürüyorsun. Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Nasihatleşiyoruz. Kalbine nasihatler geliyor. Ervah üzerinden sen ne yapıyorsun? Dinliyorsun, işitiyorsun. Değil mi? İşte bu çok büyük bereket ya. Adam ama şimdi seni dinlerken evet diyor. Allah dedirtiyor, döndürüyor, imtihan ediyor hemen hemen o akıl, evet diyen akıl güneşten dönüyor karanlığa ya. Onun gibi ne yaptı? Zekaya düşüyor. Şimdi bu adam otomatikmen sevmez. Nefsi sevmez. Nefsi sevmediği zaman ne yapar? Buğz eder. Anladın mı? Buğz eder. Bu böyle dön dünyadan örneklere, nasıl bir kahveye gidiyor adam, dünya, dünya ehli. Bir kahveye gidiyor değil mi? Oyun oynamadan önce masada ha ha kiki yapıyorlar. Oyuna geçtikleri zaman nasıl peki? Birbirlerine düşman gibiler. Değil mi? O ha ha kikiler, samimiyetler bitiyor. Ya da başka bir günah masalarında düşün. Belli bir süre alkol aldıktan sonra kavga çıkıyor. Değil mi? İşte bu da böyledir. Din yolu da böyledir. Maneviyat da böyledir. Anladın mı? Yani bundan sakınamazsın kolay kolay. Hep Allah'a sığınacaksın. Felak Nas biliyorsun. Devamlı bunlarla Allah'a sığınacaksın. Kaçamazsın. Ağaç veren meyve taşlanır. Çünkü onlar iddia ediyorlar ki biz doğru yolda olanlarız diyorlar. Biz doğru, dost doğru yolda olanları dost doğru diyor, diyor, öyle diyorlar ha. Dost doğru yolda olanlarız diyor. Yani veliyiz diyorlar. Şimdi öyle deyip de seni gören, dinleyen e, sıkıntı yaşıyor. Anladın? Sıkıntı yaşıyor. Çoğu seni inceliyor. Çok zekiler ya. Seni inceliyorlar. Sorsan ki alim misin? Yok değiller ha. Veli misin? Yok değiller. E nasıl inceliyorsun? Sor onu. He, yapar. Sebebi neymiş? Nefisleri onlara emrediyor. Onlar alıcı değil, seni inceleyici, senin kusurlarını yakaladıkları zaman zaten sağdan sağdan ilerliyorlar. Kaçamayanlar da var, mahkumlar. Onlara da işte hikmet-i ilahilerini anlattık zaten, değil mi? O hikmet-i ilahisi gereğiyle takılıyorsun. Unutma, Allah için zaten olan seni bulur. Allah için zaten olan sana bulmasa bile Sultan Saki'yi bulur. Unutma, tamam mı bunu? O yüzden bir otur şöyle, biraz nefes al gene. Bir otur şöyle, huşu yakala. Anladın mı? Unutma, rahmet yağmur gibi gökyüzünden devamlı süzülür gelir. Uyanıklar aldığı nefesten o rahmetten istifade ettirilir. Hiç unutma bunu. Dünya ehli gökten zulmet gelir. Nefes alıp verirken ondan çekerler. Yüce Allah Azze Celle Celaluhu mutlak galiptir. Unutma. Kudret sahibidir. Rahmeti aldığını gökten böyle haberi bile olmaz kulun. Aldığı nefesten unutma. Rahmet içine çeker. Nefis bastırılır. Ruh coşturulur. Ramazan'ın tadı gibi olur. Anladın? Ama dünya ile Tamamıyla Allah Celle Celaluhu zulmeti nefesle birlikte içine sokar, nefsi güçlendirir, ruh esarette devamlı olur Mehmet'im. Unutma bunu. O zaman onun gafleti sabahtan akşama kadar devam eder. Namazlarda dahil bilen mecburi kılış gibi düşün. Mecburi kılış Allah Ekber der. Aklı hele de kalbi hele de gaflettedir. Hiç böyle kıbleye dönemez ruhu. Unutma, bunlar hep böyledir. Hakikat böyledir Mehmet'im işte. O yüzden bu nimeti elden gitmemesi için çok çalışacaksın, çok dikkat edeceksin, uyanık olacaksın. Ha, tamam mı? Hadi dinle.